Aşure günü yüz kere Ayetel Kürsi, yüz kere İhlas okuduktan sonra ölmüş anne babası için duacı olursa, müşrik dahi olsalar Allah azaplarını hafifletir. Bak, anam baban kafir bile ölmüş olsa, kafir cennete gitmez. Ama azabını hafifletir. E bir de ki kafirin bile, kafir anne babanın bile azabı hafiflerse, ya Müslüman anne baban ölmüşse onlara hiç azabı kalır mı? Müslümana mutlaka azap hepten kaldırılır. Bu da ölmüşleri için yüz kere Ayetel Kürsi, yüz İhlas okuyup hediye eden, ya günahkar mümin iseler demek azap tamamen kaldırılır. Salih mümin iseler, azapta değilseler o zaman derecelerini artırır. yirmi beşinci fazilet, Aşura çorbası pişirmek ve Nuh Aleyhisselam'ın sünnetine ittiba etmek ve konu komşuya dağıtmak efendim ve şeker hastası değilsen yemek. <laughs> Şeker hastasıysan biraz öyle, öyle aşure çorbası sünnettir. Ondan sonra şekerin çıkar. Haşa.